Kaç binde? iki yüz otuz, iki yüz otuz iki binde.
iki yüz otuz.
Şikayetlerini söyle.
Yağ bakımı var, e, hidrolik eksiltiyor, su eksiltiyor.
Su eksiltiyor.
Evet.
Başka bir şey yok mu?
E, antifriz ilave edeceğiz, kışlık hazırlık.
Tamam. Çalıştık da arabayı.
Fren balataları kontrol edilecek.
Tamam. Çalıştır. Sol yap. Orada bir şey yok. Sağ yap. Direksiyonu topla. Geri geri gir buraya. Şakir, yatacak koysana şuraya. Aha, buraya yatma tahtası. Burada bir şey yok. Orada ıslaklık var. Tahtayı getir bakayım. Evet, tamam. Tamam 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 tamam. Stop et. Evet. Fren hidroliği kaçırıyor. Şöyle yapalım. Evet. Fren hidroliği. El freni çek. Çek. İndir. Çek. İndir. Evet, el freni çekip bıraktıkça damlıyor arkadaşlar. Bir dakika. Çek. Bırak. Merkezi değişeceğiz. Balata ne kadar? Balata da bitmek üzere. Balatayı da değiştiririz. Kuru parmağımla bakıyorum. Yine yaşarıyor. Tamam, çek. Evet. El freni geri bıraksın diye yay koymuşlar. Halat çamurdan kilitlendiği zaman geri bırakmıyor ya. Evet.
Burada bir şey yok. Hava filtresi, mazot filtresi Master üçlerde kağıt oluyor. Yağ filtresi motorun altında oluyor. Su kaçağını henüz bulamadık. Şarj kayışı yeni takılmış. Şöyle bir bakıyoruz. Termostatı da değil, e, kaçırmıyor. Bakacağız. Mazot, yağ, hava. Antifriz daha önce kullanmış mı hiç?
Çok su ilave edildi. Bitmiştir yani.
Yok, su var sadece. Direksiyon yağı. Direksiyon yağı dolu ve yeni gibi duruyor. Evet. Ali abi bugün kaçıncı hava filtresi değişin?
Beşinci. Renault Master beş.
beş beş tane Renault Master. beş tane sabahtan saat kaç şu anda? Bir buçuk öğlen sonu. beş tane hava filtresi yalnız Ali abi değiştirdi. Müşterimiz sağ olsun arabası yapılırken çalışmayı seven bir insan.
Evet. Buraya geleceğim yakında. Cumartesileri, pazarları buradayım.
Ali abi diyor ki arkadaşlar, İsmail Usta ben de bir dükkan açayım, ee, şuben olayım diyor.
Adını zirve koyayım.
Adını da zirve yok, adını koyma, adı yok. Bizim dükkanın adı yok. Adı yok. Zirvede olmayalım biz. Şubeni açalım diyor. Ee, yaklaşık kaç senedir söylüyorsun Ali abi?
Vallahi beş beş yıl oldu en az.
En az beş yıldır her geldiğinde ne olursun tamirhane açacağım, senin şuben olayım diyor ama hayırlısı bakalım be. Sehpayı bırakıyoruz. Balatası iyiymiş abisi ya. Çıkar bakayım.
Tam şuradan damlıyor. Takalım yenisini gitsin. Hamide hemen şuradan kaçırıyor abi. El freni çekince. Evet. Bakayım, çevir bakayım, daha önce değişmiş mi? Öbür tarafını çevir. Havasını güzelce al, tamam mı?
Tamam usta.
Çek, bırak. Çek, bırak. Çek. Tamam, çekili kalsın. Fren nasıl?
Fren süper. Ellerinize sağlık.
El freni de tutuyoruz değil mi?
Tutuyor. Çok güzel.
Antifrizini mi koyuyor Hamido?
Evet.
Tamam, antifrizini koy abisi. Yağ bakımını, her şeyini yaptım.
Evet.
Kilometresini söyledik miydi bunu ya?
iki yüz otuz iki bin.
Tamam. üç dört ay önce bu Renault Master üçlerin arka merkezi üç yüz elli liraydı arkadaşlar. üç dört ay önce. Şimdi yedi yüz yirmi lira olmuş arka merkez. Arka fren merkezini değiştik. yüz yirmi lira antifriz, altı yüz lira yağ bakımı yaptık bu araca. Bu araca bir tane hidrolik kullandık arkadaşlar. Bir de ne yaptıydık ya? Hidrolik kullandık. Evet, bu araca bir iki yüz lirada işçilik yazacağız.